Doktora şiddetmiş ha doktor. Ha doktor hastaya şiddet yapıyor.
Benim canımı sıkma. Seni paramparça ederim bak.
Ha doktor. Anam anamı tuttu sonra mı oldu? Bak anamı düşürdü. Anamı düşürdü.
Sus lan! Sus!
Gel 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 erkek gel ha kameradasın. Erkek. Erkek. Sonra da diyorlar doktora şiddet. Doktor bize şiddet yapıyor.
Senin doktorun ben değilim.
Doktor bize şiddet yapıyor.
Değilse güzel ki insan gibi kız
Doktor bize şiddet yapıyor anamın halı da. Ha bu da anamın halı.
Bana böyle geleceksin. Bana burada Ali Krallık başkesenlik yapamazsın.
Beş gün oldu beş gün.
Ya beş gündür kim bak? Kim bakayım buna beş gündür?
Beş gündür bakılıyor zaten.
Kim baktı?
Ne, ne bilgi verdin?
Ya cumartesi pazar günleri buraya doktor geziyor.
Hani?
Ne, ne bilgi verdiniz? Ne bilgi?
Bilgi verilmiyor.
Ne bilgi?
Ve bilgi verilmiyor. Bilgi diye bir şey yok.
Bu adam hiç
He.
Yok.
değişmedi.
Hayır. Değişecek bir şey de yok.
Ne olacak?
Sen by bypass'ı kabul ediyor musun?
Ya bypass.
Geldin bana sordun mu?
Ameliyatı kabul ediyor musun?
Ya bağırma da git başımdan.
Ameliyatı kabul ediyor musun?
Geldin bana sordun mu?
Bağırma beni.
Ne yapıyorsun?
Yok hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma. Doktor bize şiddet uyguluyor.
Tamam. Hayır. Şiddet.
Hiç ku- dok- doktor bize şiddet uyguladı.
Şiddet el açarım.
Çıkar.
Hiç.
Bak el kol hareket yapma.
Seni de seni de çekerim.
Sakın yapma.
Seni de çekerim.
Sen efe
Suç olsun. Suçsa sana da suç bana da suç. Suç olsun.
Haksızlık söyle ki.
Başımla beraber suç olsun. Seni de atsınlar beni de atsınlar.
Ha, gel konuşalım şimdi ha.